Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Ee, bu da Tavşan Derbisi'nin devamı. Ee, her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Yine görev yapmayacağız. Akşam gelecek çünkü tavşan. Görevleri hazırladık biz panoyu. İki tane Fikret abi, dokuz tane ben yakalayacağım. İki maden alırım, iki yardım alır, bir e, bunun adı ne? Kasaba alırız. Veya daha kolay görev gelirse onu alırım. Bu video bayağı kısa sürebilir, onu söyleyeyim. İkinci tavşanı sizle birlikte açacağız. İlkini de şöyle açtık. Bununla görev yapmadığım için hediye alamıyorum şu an. O yüzden sekiz saat sonra gelecek. Yani sekizde dokuz arası gelecek büyük ihtimalle. Ee, şimdilik bu kadar. Fazla uzatmayacağım. Tavşan gelecek. O sırada görev yapacağız. Şimdi çıkıyorum. <laughs> Tavşan gelince geleceğim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda tavşan eşeği geldi. Sabahtan beri bekliyorsa şu an kaç olduğunu da bilmiyorum. Bakayım bir dakika, ondan sonra ona geliyor. dokuzda on arası demiştim ben size. Değişik yani, <laughs> bunu tahmin edemiyoruz. Fikret abi bana açtı şimdi otuz tane yardım. Daha doğrusu açmadı. E, nerede abi? E, bunda yok. Bunda iki tur bir tur var demiştin sanki. İnşallah başkası yapmamıştır onları. Her neyse, şimdi burada otuz tane var. Tamam mı? Hızlı bir şekilde alayım. İlki bitti. Abimin yardımları açık değil. Büyük ihtimalle açılmadı. O sırada açar. Heh. Hı. Daha demin açtım demişti ama yine gitti mi ne oldu anlamadım ki. Heh, şuradalar. Oşlara bak, ona nereye dizmişler. <laughs> Dur şunları hızlı bir şekilde yapayım, yetiştiremeyeceğiz zaten. İnşallah ikinci tura kalmayız. Şurada bir tane daha var. Şurada da var. yirmi sekiz oldu. dokuz, otuz. Bir tur daha açacak. Umarım ilk tavşanı sizle yakalarız. Yani ikinci tavşanı. Üçüncüyü de Fikret abi kendi yakalayacak cuma günü. Çünkü ben yarın ve cuma günü hastanede olacağım siz bunu izlerken. O yüzden seri bir şekilde bitirip size bunu yetiştirmem lazım hızlı bir şekilde. O yüzden hızlı hızlı kolay görevleri hazırladım bu hafta, haberiniz olsun. Kamyon alır mıyım onu da bilmiyorum. Hızlı bir şekilde şunu bitireyim. Ondan sonra kasabayı alacağım hemen. sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz oldu. Vallahi diğer ikisi nerede bilmiyorum. İki kaldı.
O ağaçlar neredeyse iki saat bulamadım. Bulamayacağım da yine. Hı, yirmi dokuz. Tamam. Abi kusura bakma, sana şimdi yazamayacağım. Tavşanı kaçıracağız yoksa. Az satayım sıkışmış oraya, görmedim. <laughs> altı dakika var. Umarım yetiştiririm. Şimdi hepsine bir basmayacağım. Niye derseniz çünkü yarın Farm P S yenilenecek. Onun görevleri de geleceği için ona saklayacağım bu şeyleri. Barınak gezdir hayvanlarını. Şimdi konuşuyorum, karnım da gurur diyor yine. İnşallah yetiştiririz. İnşallah arkadan da ses gelmiyordur size. on iki, on üç, on dört, on beş. Ben fazla fazla basıyorum ya, o yüzden görmüyorsunuz siz. Şu an kafam da karıştı. Beynim de yandı. yirmi iki, yirmi üç. Bu da tamam. Belki maden yetmeyebilir. Maden alırım ben şimdi. Malzeme yetmezse eğer. Şimdi hızlı bir şekilde ateş ediyoruz. Hazır olun. Burada iki turluk var. Te- şeyleri de Fikret abi vermişti bana zaten bu kürekleri. Şimdi burada çok hızlı basmamız lazım. Sonra bakayım ne alacağım. altmış, kırk dört. Ne altmış lan? altmış nereden çıktı? Hızlı bir şekilde basıyorum. İnşallah arkadan o ses gelmiyordur. Geliyorsa birazdan onlara kızacağım. Şöyle üç tarafa doğru gideyim bari de. Umarım ses gelmez bu tarafa doğru. seksen, doksan altı, tamam. Hızlı bir seri bir şekilde yapmamız lazım. Umarım yakalarız o tavşanı. Açamazsak bir buçuk saat beklemek istemiyorum. Tamam mı? Hadi bakayım. Kaç dakikan kaldı? Tamam tamam, aceleye gerek yok. Hallettik. Bir tur daha dediğim gibi maden alırız. Ama bunları bir an önce toplayıp boşaltmamız lazım lan, yetiştiremeyeceğim yoksa. <coughs> Şu an oyunun sesi de kapalı ha. Dur açayım. Ama şu an bana çok geliyor. Azıcık kız. Yetişir ya. Hızlı bir şekilde de bunları satacağım ben. O yüzden balta testere dolu. Şu iki kat altın için içecek almıştım ya, testereleri falan buraya atmıştım. Şimdi bunları çıkart diyor.
Bunları gelişi güzel koyuyorum ki kendimden alacağım birazdan. Keşke hazırlasaydım daha önce ya. Tamam. Ağzına tükürüyorum, dur. Tamam. sekiz. üç dakika yetişir mi? Bence yetişir abi. Dediğim gibi malzeme çok ya. Şu an konsantre oldum biraz da ondan konuşamıyorum, haberiniz olsun. Lan dur. Şunu yetiştirirsem diğerini de yetiştiririm gibime geliyor. Senin maden gibi <laughs> ağzına tüküreyim. Bunları yedeklere aktaracağım yani, böyle ucuzu sattığıma bakmayın. Bu çok rahat yetecek elimdeki malzemeler de. On iki. Tamam, oh be. sekiz oldu. Şimdi bunu aldım mı? dokuz. on. Ana Fikret abi yanlış almış. Yine bir buçuk saat mecbur <laughs> bekleyeceğiz biz. <laughs> Neyse ben Fikret abiyle konuşayım da. Hallederiz onu. Aa, bana madenler sende yazmış hepsi. Tüh. Neyse. <laughs> Mecbur bekleyeceğiz artık bir buçuk saat. Yapacak bir şey yok. Şu nick durumda size toplayayım. Tamam mı? Ben ona WhatsApp'tan yazmıştım. Görmedi galiba. Sorun değil. Bir buçuk saat bekleriz bir daha. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bunları biçeyim. Sonra sizle birlikte ekeyim. O sırada zaten bu da bir saate biter. Tamam mı? Yeni tavşan gelince madeni alırım. Görevi de bitiririm. Ekstra görev de alırız. Keşke oraya baksaydım, hızlı hızlı şunu yapmaktan bakamadım. Her neyse birazdan görüşürüz. Daha doğrusu bir buçuk saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şunu bitireyim. Tamam mı? O sırada da anlatayım. <laughs> Ben yanlış bir şey yaptım yine her zaman olduğu gibi. Şunu bitireyim, tavşanı yakalayayım da size göstereceğim ne yaptığımı. Aslında bir buçuk saat beklemeyecektik. Bedava bekledim. Bunu hızlı bir şekilde bitireyim. Sonra üçüncüyü de Fikret abiye kalacak. Onu da söyleyeyim.
Hızlı bir şekilde bitiriyorum da ondan konuştum. Bunu da ya Perşembe ya Cuma günü izlersiniz. Tamam. Şimdi bir dakika, şunu da teslim edeyim. Ekstra görevi de kendim alıp yapacağım. Şöyle de ödül de göstereyim. Şu geldi, genişletme. Şu panoda genellikle üç tane oluyor. Tamam, benim kafam ona gitti. dört tane varmış. Fikret abi üç görev alıp yapacaktı aslında da. Ben yanlış <laughs> yaptım. O yüzden böyle oldu. Ee, bunu da ya Perşembe ya Cuma izlersiniz. Emin değilim ne zaman yükleyeceğimi. Başka yapacak bir şey kalmadı. Tüm görevleri de bitirdik. Ee, şimdilik <laughs> benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.